Videoya başlamadan önce, kanala abone olup, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde, her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Yedi kere okuyanın hacetinin görüleceği, düğümlerin çözüleceği ve işlerinin kolaylaştırılacağı bir salavat. Her derde deva. Herkesin ihtiyacı olan bir salavat. Özellikle bizleri çok seven Cibril aleyhisselamı da içine alan tek salavat. Yedi kere okunduğunda ne istenirse inşallah Rabbimizin okuyana ihsan eylediği çok değerli bir salavat. İmam Abdülvehhab Eşşerani Hazretlerinin kitabından nakledilen bu salavatı sizlere sunuyorum. Türkçe okunuşu. Manası: Ey Allah! Efendimiz Muhammed'e ve Ali ashabına öyle bir salat ve selam et ki onunla düğümler çözülsün, sıkıntılar açılsın, gönüller şer olunsun ve işler kolaylaştırılsın. Ey Allah! Efendimiz olan ve Allah'ın hakkını yerine getiren Abdullah oğlu Muhammed'e, nurla taçlanmış olan kardeşi Cibril'e ve Ali ashabına Allah'ın ilimlerdekiler sayısınca ve Allah'ın mülkünün devamıyla daim olacak kadar salatu selam eyle ve beni dertlendiren şeylerden beni aç. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Faziletleri: Okuyan kişinin bütün istekleri verilir. Bütün dertler ve kederler ondan kaldırılır ve bütün hayırlar ve menfaatler kendisine celbedilir. Ayrıca bunu okuyana büyük sevaplar ihsan edilir. Suyuti Rahimullah'ın beyanına göre kim bu salavatı yedi kere okursa o kişinin bütün istekleri verilir. Bütün dertler ve kederler ondan kaldırılır ve bütün hayırlar ve menfaatler kendisine celp edilir. Ayrıca bunu okuyana büyük sevaplar ihsan edilir. Yeni eklenecek olan tüm videolardan anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bildirim zilini açarak yeni eklenecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Duamız buraya kadar. Çok güzel bir sohbetimiz var. Dilerseniz videoya devam edebilirsiniz.
Bir şeyi adamak nasıl olur? Sual. Bir şeyi adamak nasıl olur? Cevap. Bir şeyi adamak iki türlü olur. Mutlak adak, şarta bağlı adak. bir. Mutlak adak. Allah için bir yıl oruç tutacağım demek gibidir. Bir şarta bağlı değildir. Bunu söylerken kastetmese de, söz arasında dilinden çıkmış ise de yapması vacip olur. Çünkü adakta niyetsiz, düşünmeden söylemek, ciddi, isteyerek söylemek gibidir. Hatta Allah için bir gün oruç tutmak üzerime borç olsun diyeceği yerde, bir ay oruç tutmak diye ağzından çıksa, bir ay tutması gerekir. Adak yemine benzer. Bir kimse adağım olsun dese, neyi adadığını söylemese ve niyet etmese, yemin kefareti vermesi gerekir. Bir kimse Allah rızası için oruç tutayım dese, kaç gün olduğunu söylemese ve bir şey niyet etmese veya yalnız adak için niyet etse, bu orucu adak olur ve üç gün oruç tutar. Bunu söylerken adak olmayıp yemin olmasını niyet etse yemin olur. Orucu bozarsa yemin kefareti gerekir. Hem adak hem yemin olmasını niyet ederse bu oruç hem yemin hem de adak olur. Bu orucu bozarsa hem kaza hem de yemin kefareti gerekir. Adak edilen şeyin farz veya vacip olan bir ibadete benzemesi ve başlı başına bir ibadet olması gerekir. Mesela abdest almak, ölü kefenlemek başlı başına ibadet olmadıklarından adak olamaz. Hasta ziyaret etmek, cenaze taşımak, gusletmek, cami içine girmek, Kur'an-ı Kerim'i tutmak, ezan okumak, cami bina etmek de ibadet ise de başlı başına ibadet değildir. Şarta bağlı olmayan ada, fakir olsa da hemen yapması gerekir. iki. Şarta bağlı olan adak. Murad edilen şart hasıl olunca ada yerine getirmesi gerekir. Yerine getirmeyip yemin kefareti yapmak caizdir. Adak yapmak, istenilen bir şeyin hasıl olmasına bağlanırsa, şart ettiği şey hasıl olunca adak ettiği şeyi yapmak gerekir. Hasıl olmasını istemediği bir şeyi şart ederse, istemediği şey hasıl olunca hac, oruç, sadaka, nafile namaz gibi adaklarını isterse yapar. İstemezse yapmayıp yemin kefareti verir. Mesela Ali ile konuşursam Allah için yüz lira sadaka adağım olsun deyip, Ali ile konuşursa isterse sadakayı verir, isterse vermeyip yemin kefareti verir.
Şarta bağlı olan ada, şart hasıl olmadan önce yapmak caiz değildir. Mesela hastam iyi olursa Allah için şu kadar sadaka vermek ve sevabını Seyyid Ahmet Bedevi Hazretlerine bağışlamak adam olsun deyip, hasta iyi olmadan önce adağını yapması caiz olmaz. Hasta iyi olduktan sonra yapması gerekir. Şarta bağlı olan adağı yaparken de yeri, fakirin şahsını ve fakirlerin sayılarını ve paranın cinsini de söylediği gibi yapmak gerekmez. Kurban demek, bayramın ilk üç gününde zengin için vacip, fakir içinse nafile olarak kesilen davar, sığır veya deve demektir. Bu bakımdan adak yapılırken kurban denilmişse kurban bayramında kesilir. Kurban denmeden mesela bir koyun keseceğim denirse, gün ve yer belli etse bile kurban bayramı günleri dahil istediği zaman ve istediği yerde kesebilir. Ada yerine getirmeli. Ada yerine getirmek lazım olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şerifte bildirilmiş ve icma-i ümmet hasıl olmuştur. Hac suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerimesinde mealen adaklarını yerine getirsinler buyurulmuştur. Bunun için ada yerine getirmek vaciptir. Farz diyen alimler de olmuştur. Adakla adak kurbanı ayrıdır. Sual: Herhangi bir hayvan kurban olarak adanır mı? Cevap: bir. Adakla adak kurbanı ayrıdır. Hastam iyi olursa Allah rızası için bir horoz kesip etini fakire tasadduk edeceğim diyen, horozu keser ve etini bir fakire verir. Fakire tasadduk edeceğim demese de adak edilen şey fakirlere verileceği için sahih olur. Horoz kesmek nezrim olsun dese de adak sahih olur. iki. Kurbanlık hayvanlar deve, sığır ve davardır. Bu hayvanlardan başkası kurban olarak adanmaz. Bunun için horozdan kurban adamak caiz değildir. üç. Fakir olsun, zengin olsun, adak eden, adak edilerek kesilen hayvanın etinden yiyemez ve zekat alması caiz olmayanlara yediremez. Ana babasına, evlatlarına, karı koca birbirini, fakir olsalar da yediremezler. Yerse veya bunlara yedirirse, yenilen etin kıymetini fakirlere sadaka verir. dört. Adarken sığır, deve, koyun, keçi diye bir şey belirtmeyen kimsenin bir koyun kesmesi gerekir.
beş. Koyun kesmeyi adayan kimsenin deve veya sığır kesmesi caizdir. altı. Bir hayvan kesmeyi adayan kimse kurban mı, hayvan mı dediğini hatırlamasa, halk arasındaki teamüle bakılır. Buna göre kurban demiş kabul edilir. Kurban bayramında kesmek gerekir. Hayvan da denilse yine bayramda kesmekte mahsur yoktur. yedi. Kurban adayan bayramın ilk üç günü içinde keser. Bundan sonraya kalırsa, mevcutsa diri olarak sadaka verir. sekiz. Adak olan kurban kusurlu olursa, zengin de fakir de onu keser. Adak ölürse başka almaları gerekmez. Adağın şartlara uygun olması. Sual. Yerine getirmek için adağın şartlara uygun olması mı gerekir? Cevap. Evet. Adanan şeyin yapılmasının lazım olması için adağın şartlara uygun olması gerekir. Örneklerle açıklayalım. bir. Bir farz-ı ayın veya vacip cinsinden olması gerekir. Mesela oruç, namaz, sadaka gibi. Şu işim olursa yüz metre koşacağım şeklinde bir adak sahih olmaz. iki. Başlı başına bir ibadet olması gerekir. Abdest almak başlı başına bir ibadet olmadığı için adak olmaz. üç. Kendisi günah olmamalıdır. Haram bir şeyi adamak yemin olur. Bunu yapması günah olur. Mesela birini öldürmeyi adayan onu öldürmez, yemin kefareti verir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, günah işlemek için adak olmaz. Kefareti de yemin kefaretidir. Bayram günü oruç tutmak haramdır. Fakat orucun kendisi haram olmadığı için Kurban Bayramı günü oruç adamak caiz olur. Başka gün tutması gerekir. Bunun gibi nafile namazı cemaatle kılmayı adayan kimse, mekruh işlememek için bu namazı yalnız başına kılar. Tesbih namazını cemaatle kılanları görürsen, mekruh işledikleri için dövmek nezrim olsun diye adakta bulunsa, dediğini yapmaz, yemin kefareti verir. dört. Yapması kendine zaten farz olan bir şeyi adamak sahih olmaz. Mesela bu seneki Ramazan orucumu tutacağım demek adak olmaz.
beş. Adanan şeyin mal olması, mülkünden çok olmaması ve başkasının malı olmaması gerekir. Mesela bir kimsenin gözünü falanca kimseye vermek için adaması sahih olmaz. Bir lirası olan bin lira sadaka vermek için adakta bulunsa bir lirayı verir. Oğlum iyileşirse onun maaşından bir hayvan keseceğim diye adakta bulunmak sahih olmaz. Kendi malından adaması gerekir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah'a masiyet olan veya malik olmadığı şeyde adak olmaz. altı. Adak kurbanının belli üç günde kesilmesi gerekir. Bu günler gelmeden önce kesilirse kurban olmaz ve adak yerine getirilmiş olmaz. Adak kurbanı belli üç günde kesilemediyse altın veya gümüş olarak değeri veya diri olarak kendisi fakirlere verilir. Belli üç günden sonra kesilip de eti fakirlere dağıtılırsa etin değeri diri kurban değerinden az olmamalıdır. yedi. Adak kurbanını kesmeyip bedelini tasadduk etmek caiz değildir. Çünkü adağı yerine getirmek vacip olduğu için bedeli verilmez. Eğer kurban bayramında kesilememişse bedeli tasadduk edilir. Kurban denilmemişse adak hayvanı her zaman kesilebilir. Gecikse de yine bedeli verilmez, kesmek gerekir. sekiz. Kurban denmeden adanırsa, mesela bir koyun keseceğim denirse, gün ve yer belli etse bile, kurban bayramı günleri dahil, istediği zaman ve istediği yerde kesebilir. dokuz. Sevabını ölüye göndermek için kesilecek kurban da, her kurban gibi yalnız Allah rızası için kesilir. Kesilen kurbanın sevabı bütün ölülere gönderilebilir. Ölü için varisi veya başkaları her zaman kendi malından hayvan kesip sevabını o ölüye hediye edebilir. Bunların etinden kesen de yiyebilir. Çünkü adak değildir. on. Adak kurbanını kurban bayramında kesemeyen bedelini altın olarak fakire verirken bu kurban adamın bedeli demesi gerekmez. Hediye dense de caizdir. on bir. Kurban adayan bayramdan önce kesse, sonra da bayramda kesileceğini öğrense, bayramda da keseceği için bunun etinden kendisi yiyebilir. Kellemi keserim demek. Sual. Bir kimse şu iş şöyle olursa kellemi keseceğim veya oğlumu kurban edeceğim diye adakta bulunsa, dört mezhebe göre ne yapması gerekir?
Cevap: İmam-ı Azam'a, İmam-ı Malik'e ve İmam-ı Ahmet'e göre bir koyun kesmesi gerekir. İmam-ı Şafii'ye göre bir şey gerekmez. Hanefi'de ise İmam-ı Azam'ın kavli değil, diğer imamların kavli tercih edilmiştir. Tercih edilen kavle göre yemin kefareti vermek gerekir. Çünkü çocuğunu veya kendini öldürmek haramdır. Haram bir şeyi adamak yemin olur. Saadet-i Ebediye kitabında filanı öldürmek Allah için nezrim olsun diyen öldürmez, yemin kefareti verir deniyor. Bunun gibi şu işim olursa vallahi bir şişe şarap içeceğim diyen de işi olunca şarap içmez, yemin kefareti.